Türkiye genelinde Covid taraması başlandı, siz de biliyorsunuzdur. Aynı şekilde Eskişehir'de de başlandı. Sizin ailede bulunan birisinden, e, ağız ve burundan e, sürüntü alacağız ve kan numunesi alacağız. Son iki haftada oldu mu? Tamam. Ateşin otuz sekiz derecenin üstüne çıktı mı hiç? Boğaz ağrın oldu mu? Burun akıntısı? Öksürük? Nefes almada zorluğu? Öyle iştah kaybı? Tat ve kokuda değişiklik? Kaldırın.
Kovid on dokuz salgınına yönelik filyasyon çalışmalarımızı başından beri düzenli bir şekilde yaptık ve sonradan toplum tarama çalışması adı altında Sağlık Bakanlığımız tarafından organize edilen ve TÜİK tarafından rastgele, e, adreslerin belirlendiği bir çalışma başlatıldı. Bu Türkiye genelinde yüz elli üç bin hanede yapılacak ve Eskişehir'inde de altı yüz hanede yapılması planlandı. Burada normal, e, P C R testi dediğimiz, e, Kovid on dokuza yönelik sürüntü testimiz yapılıyor ve aynı kişilerden antikor bakmak amacıyla kan alınıyor. Antikor neden bakılıyor? Toplum tarama çalışmasında toplumsal bağışıklık olup olmadığını ölçmek için yapılan bir çalışma. Burada, e, çıkan sonuçlara göre bir değerlendirme yapılacak ve Türkiye'de, ilimizde ya da bölgemizde, e, bağışıklık durumunun değerlendirmesi yapılacak.
Cüzdan da çanta da getireyim.
Bulanma gibi. Kas ağrıların var mı? Yok. Son iki haftada artan. Eklem ağrıların? Diğer Evet. Telefonunu
Ben numarayı
Genelde tekrar tekrar şey yapmayalım.